Bu soruya cevap vermek için önce tehlike ve risk kavramını iyi bilmek lazım. Tehlike kavramı şudur. Herhangi bir dış etki durumunda can ve mal kaybı olma potansiyeli. Risk ise şudur. Tehlike gerçekleştiği an, tehlike gerçekleştiği an can ve mal kaybı olma olasılığı. Dolayısıyla bu iki kavram farklı. Deprem tehlike haritaları da can ve mal kaybı olma potansiyelini gösteren haritalardır. Bu haritalarda sıfır yüz, sıfır iki yüz, sıfır iki yüz elli, sıfır üç yüz yetmiş beş gibi bir takım değerler vardır. Bu değerler aslında yer ivmesi değerleridir. P G A dediğimiz yer ivmesi değerleridir. Genelde bunlar mühendislikte kullanılır. Deprem tehlike haritalarına bakarak ev almak, arsa almak doğru bir davranış değil. Esas olan binanızın risk durumunu belirleyerek ev almak. Çünkü can ve mal kaybını önleyen veyahut da sizin güvenliğinizi sağlayan deprem tehlike haritaları değil, tamamen can ve mal kaybı olma riskinizi belirleyen binanızın riskini belirlemektir. Dolayısıyla yer alacağınız zaman, bina alacağınız, konut alacağınız zaman tehlike haritalarından değil, binanızın güvenliğinizden, binanızın durumuna bakarak karar verin. Deprem tehlike haritalarına bakarak konut alınmaz.
Resibu, Resibu.